Evet, bugün sizlere yelek dikimini Nur'un Dikiş Evi'nde Pratik Dikiş kanalında yelek dikimini düğmeli, fermuarlı, yeleği koyarak, kıyafeti koyarak, tişörtü koyarak nasıl yapabiliriz? Kısa bir videoyla burayı anlatmaya çalışacağım. Şimdi bu bizim normalde yeleğimiz. Yeleğimizle kesmek istiyoruz. Yani yeleğimizle yelek yapacağız. Ama diyorsunuz ki bizim evde hazırda dikilmiş yeleğimiz yok. Hazır bir kıyafetimiz var veya işte hiç dikilmiş, kendimize yeni başlıyoruz. Biz bu yeleği nasıl yapabiliriz diyenlere aynı şekilde tişörtünüzle, bakın tişörtünüzle dahi şöyle koyalım. Üstüne koyuyorum. Daha net anlamanız için tişörtünüzü şu şekilde yerleştiriyorsunuz. İlla benim evde kıyafetim, dikilmiş bir kıyafetimin veya yeleğimin olmasına gerek yok. Yani ben yelek dikiyorum ama yelekle mi yapacağım? Hayır, bakın tişörtünüzü yerleştirdiniz. Kendinize en uygun olan tişört. Çok darsa darlığını hesaba katın yalnız. Bakın bu biraz esneyen, geniş, böyle toplayan, büzük bir tişörtle de değil yalnız. Onlar daha riskli. Onu kullanmayın. Şu şekildeki bir tişörtünüzle de nasıl yelek yapabiliriz? Yeleğimizin alt kısmındakini normal yeleğimiz üste yerleştirdim. Daha net görmeniz için. Düğme yapacaksanız kumaşınızdan daha ön kısma, bakın daha ön kısma. Bunu daha önceki videolarımla da gösterdim. İlk önce iki santim, sonra iki santim şöyle çiziyorum. Sonra üç santim. Neden üç santim? bir santimini, bakın bir santimini şöyle içine ilk önce kıvırıp sonra burayı kıvırmak için, bakın sonra, yani ilk üç santimin bir santimini, üç santimini şuradan başlayayım. Buraya çizmiştik. Düğme yerimiz burası. Buradan başlayalım. Bunun bir santimini içeriye kıvırıyorsunuz. Bakın içeriye kıvırıyorsunuz. Sonra kıvırdığımız öbür iki santimle bu şekilde kıvırarak önde düğme payını yapabilirsiniz. Diyelim ki şu kenar kalması gerekiyor. Ben bir santimi de yapmak istemiyorum. iki santim yaptığınızda, yani burayı iki santim yaptığınızda direkt bu şekilde bakın kat dikiş yerini bırakarak direkt bu şekilde kıvırıp sonra tekrar kıvırarak bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi Direkt fermuar yapmak istediğinizde, direkt fermuar yapmak istiyorsunuz. Ben burayı keseceğim. Burayı kullanmayacağım. Bunu bir önceki videolarımda da tarif ettim. Bir önceki videolarımda burayın kumaşa dikerken asılma yaptığını tarif etmiştim. Daha önceki videolarımı da benimle bu videoda karşılaşan arkadaşım bir önceki videolarımı da izleyerek dikişteki bütün ayrıntıları seyredebilirler. Ben... Evet, şimdi tişörtümüzle yaptığımız zaman yeleğimizin boyunu ister kalçada, ister dizde, ister ayak bileğinde ne kadar istiyorsanız omzunuzdan, bakın kendi omzunuzdan ölçüyorsunuz. Omzunuzdan nereye kadar istiyorsanız, bulduğunuz ölçünüz kalçadaysa yetmiş ise yetmişe kadar, doksan ise doksana kadar ve bu şekilde de bir bütün olarak boyunuzu tişört dahi olsa bakın alttakinin olmadığını düşünün. Tişörtte çiziyorsunuz, omzunuzdan boyunuzu bulup boyunuzu ayarlıyorsunuz. Kollarda tişörtler biraz daha yapıştığı için kol boyu genelde bakın bu biraz tişört olduğu için bakın bunu, bunu kullanırsanız diye anlatıyorum. on dokuz yirmiyi bulur çünkü vücuda yapıştığı için. Aslında kol boyu genel olarak yirmi ikiden başlar. Bazı kişilerde yirmi dört yirmi beşe kadar da inebilir. Şöyle işaretleyeyim. Bakın şöyle kol boyunuzu. Bunu da kumaşınızda, kumaşınızın üstünde kolunuzu biraz daha tişörtünüzden veya bulunduğunuz kıyafetten bir, bir buçuk santim aşağıda yaparak kol boyunuzu da ayarlayabilirsiniz. Bu videomda tek tek kıyafetinizi kullanarak nerelerde ne yapılması gerektiğini anlatmaya çalışıyorum. Şimdi yakanızda V yaka istiyorsunuz. Bakın bu yuvarlak, tişörtümüz de yuvarlak. Diyelim ki şöyle katlıyorum. Bakın bir V yaka istiyorsunuz. Kendinize boynunuzun altındaki yerinizden sonra bakın burası şöyle üç santim boynunuzdan açıklık olan yeriniz. Buradan sonra V'nizin nereye kadar gelmesini istiyorsanız bakın burası omzunuz. Burası omzunuz. Şurası şöyle yuvarlayayım daha net anlayın. Burası yuvarlak yakanızın yeri ve siz V yapmak istiyorsunuz. V'nizin yerini, açıklığını işaretliyorsunuz. Bakın bu şekilde omzunuza doğru V yakanızı bu şekilde yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burası da V yaka şekliniz. Şimdi salık bir şekilde bir de onu anlatayım. Önde hiç düğme, fermuar yapmıyorsunuz. Şurayı silelim. Hiç fermuar yapmayacaksınız ve salık bir şekilde yeleğinizin önü aşağıya doğru düşecek. Onu da bakın şöyle alıyorum. Burasını işaretliyorum. Bakın şu yine aynı boğazımın yuvarlak olan, şöyle daha net görün. Şöyle ayarlıyorum. Boğazınızın burayı ayarladınız. V'li yerinizi de çizin. V'li yerinizi daha net anlayabilmeniz için. Bakın şöyle yuvarlak bir şekilde uzunca gidiyorsunuz. Bakın böyle. Burası tam yakanızın alt kısmı, burası değil. V'ye kadar inmek istiyorsanız V'den, ama V çok fazla dökümlü durmasını engelleyebilir. Biraz altından yuvarlıyorsunuz. Buradan çapraz şu şekilde bakın. Kavisli bir şekilde, kavisli bir şekilde aşağıya doğru indiğinizde sadece şöyle çizeyim. Şurayı da net çizeyim. Sadece bu şekilde aşağıya kadar iniyorsunuz ve hiçbir fermuar bir şey yapmıyorsunuz. Dökümlü duracak. Yeleğinizin önü dökümlü duracak. Bunu daha kıyafetinizi geriden alıp bu daha büyük yapılabilir. Daha dökümlü olur. Yani kıyafetinizi biraz daha geriye alın. Şu yuvarlağınız biraz daha uzun. Parçanız daha uzun kalıp kestikten sonra şöyle sadece kenarını bakın kenarına dikiyorsunuz. Böyle yuvarlak yapıyorsunuz. Bu da dökümlü, yeleğin önünde dökümlü bir şekilde kalmasını sağlayan bir yaka şekli oluşuyor. Şimdi kıyafetimizi alalım. Kıyafetimizi alarak kıyafetimizin ön kısmını her videomda anlattığım gibi omuzlarını birleştiriyorum. Bununla feraje soranlar oluyor. Instagram ve Facebook adreslerinden benim takipçilerim. Aynı şeyi, bütün yaptığım tarifleri tuniklerde, kısa bluzda, bakın tunik dikiyorum, kısa bluz ayrı, hayır ayrı değil. Sadece omuzdan, bu bir tunik. Siz kısa etek üstü yapmak istiyorsunuz. Sadece yapmanız gereken omzunuzdan şöyle mezroyu alayım. Omzunuzdan Nereye kadar istiyorsanız. Bakın illa bunu burada tunik gördünüz diye bu kısa mı olur, kısa yelek mi olur, kısa bluz olabilir mi? Hepsi olabilir. Bütün bu gördüğünüz işlevi sadece omuzdan boyunu ayarlayarak etek üstü, kalçada, dizde ve boyda hepsini aynı şekilde bir kıyafet üzerinden kısa bluz, kalçada bluz, tunik, hatta elbise dahi yapabilirsiniz. Şimdi elbisemi de koydum, tuniğimi koydum yeleğim üzerine. Aynı şeye bakın. Şimdi şunu göstermek istiyorum. Bu bir düz kol. Bakın. Şöyle dümdüz bir kolumuz. Buraya kadar kesim işlemi yapılmış. Bu takma kolumuz. Yeleğimizde takma kolu istiyorsak takma kolu böyle bir yelekte nasıl yapabilirim? Şimdi kıyafetimdeki kolu istiyorum ama koyduğum yelek bu türde bir kol. Hemen omzumdan kol boyumu bakın omzunuzdan kol altınıza kadar ölçümünü yapın. Nerede? Diyelim ki yirmi üç kolunuzun altına kadar. Ben bu şekilde istemiyorum. Omuzdan kolunuzu bu şekilde çizerek alt kumaşınızda kıyafetinizi bu şekilde çizerek kolunuzu takma kol yapabilirsiniz. Yani düşük kol tarzında değil de böyle istiyorsanız bu şekilde de çevirebilirsiniz. Nasıl yapıyoruz? Omuzdan kol altına kadar ölçümünüzü yaparak. Şimdi yeleğimizi her çeşitte nasıl yapabileceğimizin tarifini verdim bu videomda. Şimdi bir sonraki videomda da yeleğimizi düz bir şekilde kesimini yapacağım. Ben Instagram ve Facebook adreslerimden gelen sorulara yönelik video çekmeye çalıştım. Daha önceki videolarımda adım adım dikiş tariflerim bulunmakta. Adım adım yeleklerin kesimleri, dikimleri, şal yakadan, tunikten, pantolona kadar hepsini bulabilirsiniz. Videomun altındaki mavi ambleme basarak sayfam açılır ve o sayfa açıldığında üstte videolar yazısına bastığınızda tüm videolarıma erişebilirsiniz. Bütün videolarımı izleyerek siz de oturduğunuz yerden dikiş dikebilirsiniz. Bana Instagram ve Facebook adreslerimden de ulaşıp mesaj yerinden sorularınızı sorabilirsiniz. Gönülden herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Burada da yelek dikiminde kıyafetlerinizin hangisini kullanarak nasıl yapabileceğinizi tarif etmeye çalıştım. Bir sonraki videomda da tekrar kesimiyle ilgili videoyu çekeceğim. Beni takip edin ve abone olmayı unutmayın.